Selamun aleyküm, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu arkamda görmüş olduğunuz kırk beş metrekarelik bir artı bir prefabrik evimizin tanıtımını yapacağım sizlere. Hızlı bir tanıtım olacak. Tabii ki de küçük bir bina olduğu için hızlı ve detaylı bir anlatımla sizlere bu projemizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için aşağıda açıklamalar kısmında web site adresimiz, sosyal medya hesaplarımız gibi iletişim adreslerimiz mevcut arkadaşlar. Oralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuz hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek videolarımızı kaçırmamak için de kanalımıza abone olup zil butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kırk beş metrekarelik bir artı bir prefabrik evimiz dış görünümü bu şekilde. Evimizin hemen giriş bölümünde yedi metrekarelik bir veranda alanı mevcut arkadaşlar. Hemen açık mutfak salonu alanının önünde de bir kubbe çıkıntımız, cumba çıkıntımız mevcut arkadaşlar. Evimizin doğramaları ahşap renk çalışıldı. Evimizin çatısı yeşil metal kiremit çalışıldı. Bu tabii ki de opsiyonel olarak yeşil, kırmızı, füme bu renkleri siz tercih edebiliyorsunuz. Aynı şekilde pencerelerimizde de antrasit gri, kahverengi veya beyaz renkleri tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu projemizin dış cephesinde herhangi bir şekilde kaplama işlemimiz mevcut değil. Kaplama işlemi uygulanmadı. Duvardaki her yüz yirmi beş santimde birleşim elemanlarımız görmektesiniz arkadaşlar. H profillerimizi görmektesiniz. Tabii ki de bunları ekstra yalıtkan kaplama, taşonit kaplama gibi malzemelerle kaplayıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Evimizin diğer cepheden de görünümü bu şekilde arkadaşlar. Hemen ön bölümde yedi metrekarelik bir kapı girişinde veranda alanımız mevcut. Yavaştan evimizin içine doğru geçelim artık. Evimizde seramik işlemleri tamamen yapıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evimizin dış cephesinde birleşim elemanlarımız görünecek şekilde arkadaşlar. Hemen giriş bölümünde de şöyle şık bir çelik kapıyla evimize girişimiz mevcut arkadaşlar. Hızlıca içeri doğru geçelim artık. Evet, çelik kapıdan girdiğimizde şöyle bir açık mutfak salonu alanı karşılıyor bizi arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda bir kapı, tuvalet, banyo. Hemen tam yine sağımızda bir tane yatak odasının kapısı mevcut arkadaşlar. Salon mutfak bölümünü şöyle hızlıca göstereyim. Ön bölümde şöyle bir kubbe çıkıntımız, cumba çıkıntımız mevcut arkadaşlar. Hemen devamında ise Burada mutfak bölümümüz. Tabii ki de buranın dolap ve tezgah işlemleri yapılacak. Açık mutfak salon alanı bu şekilde arkadaşlar. Totalde yirmi dört metrekarelik bir açık mutfak salon alanı var. Diğer cepheden de size genişliğini, derinliğini göstereyim arkadaşlar. Burası tezgah dolap alanı. Geri kalan kısımda ise açık mutfak salon alanı mevcut arkadaşlar. Doğramalarımız Adopen kahverengi renk çalışıldı arkadaşlar. Tabii ki de antresit veya beyaz renklerde tercih edebilirsiniz. İç cephede alçıpan kaplama ve alçı sıva işlemimiz var. Bizim duvarlarımızda tamamen dümdüz görmektesiniz. Herhangi bir şekilde birleşim elemanlarımız görünmüyor arkadaşlar. Tabii ki de bu şekilde alçı kaplama, alçı sıvalı binalarda tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde tavanlarımızda da alçı kaplama işlemi uygulandı. Ters tavan dediğimiz tavan sistemimiz çalışıldı arkadaşlar. Tavanları da dümdüz bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ek yerleri görünmemekte. Salon mutfak alanından sonra ise hemen tuvalet banyo alanını da hızlıca göstereyim size. Burada tabii ki de küçük bir tuvalet banyo burası arkadaşlar. Lavabo alanı, klozet alanı ve şu şekilde duşakabininde takıldığını görmektesiniz. Burada da bir duş alanımız mevcut arkadaşlar. üç buçuk metrekarelik küçük bir tuvalet banyo alanı mevcut arkadaşlar. Sıfıra sıfır sığıyor buraya duş, tuvalet ve lavabo alanı. Tabii ki de dar bir alan. Tuvalet banyodan sonra son olarak da yatak odasını hızlıca göstereyim size. Yatak odamız on iki metrekare arkadaşlar. Diğer cepheden de genişliğini rahat bir şekilde görebilin arkadaşlar. Burası da çift kişilik yatak, etajer grubu, gardırop alanı rahat bir şekilde sığan on iki metrekarelik bir yatak odası arkadaşlar. Dediğim gibi bu binamız evinin bahçesine yaptırmış olduğu küçük bir artı bir projedir arkadaşlar. Tek kişilik ailenin veya bekarın veyahut da çocuğu olmayan bir ailenin yaşayabileceği tarzda bir proje arkadaşlar. Tabii ki de çocuklu aileler için iki artı bir, üç artı bir daha geniş, daha büyük evler şart illaki. Evet arkadaşlar, kırk beş metrekarelik bir artı bir prefabrik evimiz bu şekildeydi. Hızlıca bir tanıtımını yapmak istedim sizlere.
Bir yatak odası, bir açık mutfak, salon ve tuvalet banyodan oluşan bir projemizdi bu arkadaşlar. Fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için aşağıda açıklamalar kısmında web site adresimiz, sosyal medya hesaplarımız gibi iletişim adreslerimiz mevcut arkadaşlar. Oralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak için de kanalımıza abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.